on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Cuma ve Oktan Erdikmen Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da önceki gün Frankfurt bölgesinde etkili olan fırtına ve şiddetli yağış dün Nürnberg ve Berlin çevrelerini vurdu. Çok sayıda evde hasar meydana geldi. Bazı bölgelerde elektrikler kesildi. Meteoroloji ani su baskınlarına karşı uyarıda bulunmuştu. Şimdi de aşırı sıcak uyarısı yapıldı. Almanya'ya çöl sıcakları gelecek. Hafta sonu sıcaklıklar otuz beş derece bandında olacak. Bazı bölgelerde kırk derece görülecek. Pazar günü biraz düşecek ama önümüzdeki hafta çok sıcak olacak. Buna rağmen aşırı yağış ve fırtına ihtimaller arasında. Uzmanlar aşırı sıcaklarda sokağa çıkmayın. Çıkmak zorundaysanız mutlaka şapka takın ve en azından otuz faktörlük güneş kremi sürün diyorlar. Almanya'daki beyaz deri kanseri vakaları on yılda yüzde altmış arttı. Aşırı sıcaklar bu riski yükseltiyor. Güneş kremi önemli. Mutlaka sürün. Ben sevmiyorum kokusunu ama mecburen sürüyorum. Sprey şeklinde olanları var. Kolay kullanılıyor. Bazı şehirler ücretsiz güneş kremi dağıtmaya başladılar. Hollanda'da da kanser vakaları iki kat artınca ülke genelinde ücretsiz güneş kremi kampanyası başlatılmıştı. S D F anketine göre Almanların yüzde elli biri Başbakan Scholz'un çalışmalarından memnun değiller. Halkın yüzde altmış biri ise ekonominin daha da kötüye gideceğini düşünüyor. İyiye gideceğini düşünenlerin oranı sadece yüzde altı. Kendini gerçekleştiren kehanet diye bir şey vardır. Beklenti teorisi. Ekonominin iyi olmasını beklerseniz kredi çeker, para harcarsınız, yatırım yaparsınız. Bankalara faiz ya da kar payı adı altında daha yüksek faiz ödersiniz. Onlar da bu paraları yeniden piyasaya dağıtırlar. Ekonominin kötü olmasını beklerseniz harcama yapmazsınız. Bu durumda dükkanlar satış yapamaz, fabrikalar üretimi azaltır. Sonuçta insanlar işini kaybeder. Buna ekonomik kriz deniyor. Diye diye belki de gelmeyecek olan krizi kendimiz getiriyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Tabipler Birliği Bakanlar Kurulu'ndan geçen esrar tasarısına tepki gösterdi. Başkan Reinhardt, hükümet bizi görmezden geldi. Bu tasarı bir sorumsuzluk, esrar bağımlılık yapar, tehlikesiz göstermeye çalışıyorlar dedi. Halk da yarı yarıya bölünmüş durumda. Yarısı destekliyor, yarısı karşı anketlerde. En çok destek Yeşiller seçmeninden geldi. yüzde altmış yedi adı üzerinde Yeşiller. Korona aşıları güncelleniyor. Sonbahara piyasaya çıkacak. Vakalar beş hafta öncesine göre iki katına yükseldi. Eris varyantı var. Şu anda tehlikesiz görünüyor. Doktorlar endişeli değil ancak her an tehlikeli bir mutasyona uğrama ihtimali bulunuyor. Bu yüzden şirketler aşı üretimine devam ediyorlar. Daimi Aşılama Komisyonu risk grubundakilerin, altmış yaş üstündekilerin, kronik hastalığı olanların senede bir defa hatırlatma dozu olmalarını tavsiye ediyor. Diakoni ve Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü çocuk yoksulluğu raporu hazırladılar. Maliye Bakanlığı on altı milyar harcamayı reddetmişti bu konuda. Ancak çocuk yoksulluğunun topluma maliyeti yüz milyar.
Çünkü yoksulluk daha fazla sağlık sorunu, obezite, kötü eğitim ve işsizlik demek. Şimdi on altı milyar yatırmaya sıcak bakmadılar ama uzun vadede yüz milyar zarara uğrayabiliriz. Maliye Bakanı Lindner, çocuklu ailelere para yerine dil eğitimi için kupon verelim, aynı yardım yapalım dedi. Yani maddi değil, aynı ürün olarak. Türkiye'de mesela belediyeler koli dağıtır, onlar aynı yardım, para dağıtırlarsa maddi yardım oluyor. F A Z konuştu Lindner, Bürgergeld alan beş kişilik aile senede otuz sekiz bin avroya kadar para alıyor. Bunların çoğu göçmen kökenli, yılda üç bin daha ödemenin faydası yok dedi. Almanya'da beş buçuk milyon kişi sosyal yardım alıyor. üç milyonu Alman, oransal olarak Almanların yüzde beş nokta üçü, Ukraynalıların yüzde altmış beşi, Suriyelilerin yüzde elli beşi, Afganların yüzde kırk yedisi, Iraklıların yüzde kırk biri ve Türk vatandaşlarının yüzde on altısı sosyal yardım alıyor. Buna rağmen her fırsatta yabancıları hedef göstermek, para vermeyelim çarçur ederler, onun yerine kupon verelim gibi fikirler öne sürmek doğru değil. Önce okullardaki, iş yerlerindeki ayrımcılığı bitirin, sonra yabancılar da iş bulur çalışır. Ev bile bulamıyorlar. İsminden dolayı ev sahibi çoğuna randevu bile vermiyor. Bu konuda bin tane bilimsel araştırma var ama bir faydası yok. Belçika'da çiftçiler sokağa indi. Yüzlerce traktörle protestolar düzenlendi. Hükümet nitrojen emisyonunu azaltmak istiyor. Tarım sektörüne yeni şartlar sunuyor. Ancak çiftçiler buna karşılar. Hollanda'da da karbon emisyonlarını azaltma politikasına sert tepki göstermişlerdi. Hatta çiftçilerin Hollanda'da kurduğu yeni parti birçok bölgede olağanüstü başarı elde etti. Ülkede yıllık faiz yüzde üç nokta üçe yükseldi. Bu yatırımların ve kredilerin azalması demek. Özellikle emlak piyasasında yine bir düşüş beklentisi var. Hollanda'da ırkçı faşist Pegida örgütü Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an yakma eylemi düzenledi. Belediye ve polis bu eyleme izin verilmemesinden yana, ancak yasal olarak yapabileceğimiz bir şey yok diyorlar. Çünkü bu yaptıkları yasalara uygun. Ahlaka uygun değil, ancak yasalara uygun. İsteyen İncil'de yakabiliyor. Bunların amacı zaten kaos çıkarmak, bunlarla muhatap olmamak, hiç cevap bile vermemek en güzeli. Salgın başından beri ilk kez bugün Hollanda'da hiçbir hastanenin yoğun bakımında korona hastası kalmadı. iki bin yirminin Nisan ayından beri salgınla hep birlikte mücadele ediyoruz. İsviçre Göç Dairesi ülkedeki yabancı sayısının geçen yıla göre yüzde on dört arttığını açıkladı. Ancak en çok Alman, Portekizli ve İtalyan göçmenler geliyor. İsviçreliler bu durumdan yine de memnun değiller. Birçok kişi Almanlar işlerimizi elimizden alacak görüşünde. İngiltere'de otuz üç yaşında bir hemşire en az altı bebeği öldürdüğü gerekçesiyle suçlu bulundu. Çok sayıda bebeği de öldürmeye teşebbüs etmiş ancak başaramamış. İnanılmaz bir olay, inanılmaz bir dava. Bir insan bunu neden yapar? Yıllarca cinayet işlemiş, üstelik bebekleri öldürmüş. Ortaya çıkmasa aynı toplumda yaşamaya devam edecekti milyonlarca insanla.
Avusturya'da eski başbakan Sebastian Kurz, Ibiza skandalına ilişkin yalan ifade vermekle suçlanıyor. Savcılık soruşturma açtı, yargılanacak. Eski başbakan suçlamaları reddetti. Mahkemede beraat edeceğine inandığını söyledi. Ibiza adasında o dönemde iktidarda olan aşırı sağcı partinin lideri bir Rus oligarkla buluşmuştu. Siz bizim partiye dernekler üstünden bağış yapın, biz de Avusturya'daki kamu ihalelerini size verelim anlamına gelebilecek sözler söylemişti. Aşırı sağcı Strache, Glock tabancalarının sahibinin de Almanya'daki Karstadt mağazalarının büyük ortağının da bu şekilde dolaylı olarak partilerine bağış yaptığını söylemişti. Ancak bu isimlerin tamamı iddiaları reddetti. Avusturya'da hükümet düştü, erken seçime gidildi. Sonra ne oldu? Aşırı sağcı lider yargılandı. on beş ay hapis cezası aldı ama cezası ertelendi. Yani hiçbir şey olmadı. Sebastian Kurz'a da bir şey olacağını zannetmiyorum. Kim tutuklandı biliyor musunuz? Videoyu çekip yayınlayan kişi. Fransa'da aşırı sıcaklar ve orman yangınları sürüyor. Saint-André Belediye Başkanı halkı evlerin çevresindeki çalılıkları temizlemeye çağırmıştı. beş yüz hektar yandı, vatandaşları sorumlu tuttu. Temizlemediniz, ondan oldu dedi. Demek ki kötü giden bir şey olduğunda halkı suçlama alışkanlığı sadece bize özgü değil, Fransız siyasetçilerde de var. Önümüzdeki sene yaz olimpiyatları düzenlenecek Paris'te. Şehir buna hazırlanıyor. Ancak sahaflarla polisler karşı karşıya geldi. Emniyet eski kitap satan standları güvenlik gerekçesiyle kapatmak istiyor. Sahaflar bizimle ne alakası var diyor. Ta Napolyon döneminde kurulmuş bu standlar üç yüz elli yıldır her gün oradalar. Olimpiyatlar milattan önce yedi yüz yetmiş altıda başladı. Yunanistan'ın Olimpiya şehrinde Tanrı Zeus adına düzenlenen şenliklerdi. Kazanandan çok da kaybeden hatırlanır. bin dokuz yüz sekizde Londra Olimpiyatlarında bir maraton koşucusu vardı. İtalyan Pietri. Yarışın sonlarına doğru aşırı derecede yoruldu, bitkin düştü, bayılır gibi oldu ve herkes onu geçti. Ama yarışı bırakmadı. İte kaka, düşe kalka bitiş çizgisine kadar geldi. Birçok kişi yardım etti ve bu yasaktı. Koşudan diskalifiye oldu. Ama o kadar büyük bir sempati topladı ki Olimpiyat Komitesi ona özel bir altın madalya bile verdi. Çünkü spor birinci olmak değildir. Azmetmek, kararlı olmak, ne olursa olsun bırakmamaktır. Bu yüzden olimpiyatların gerçek kahramanı ilan edildi. Thomas Edison ampulü icat etmeye çalışıyordu. Bine yakın deneme yapmıştı. Ancak bir türlü istediği sonucu alamıyordu. Bir gazeteci, bu kadar uğraşıyorsun dedi. Bin tane başarısız deneme yaptın. Nasıl hissediyorsun? Ben başarısız deneme yapmadım dedi Edison. Ampulü icat etmenin bin yolu olmadığını öğrendim. Ampulü icat edememenin bin yolunu icat ettim. Çalışmalarına devam etti.
Kısa bir süre sonra da ampulü gerçekten icat etti. Bazen her şey zor, karanlık böyle gelir insana. Ama belki de toprağın altına gömülmemiş, sadece ekilmişizdir. Kardelenler gibi eriyen karın dönüştüğü suyla yeniden yeşereceğizdir. Dallar kırılır, yapraklar dökülür. Belki bir iki sene meyve vermez o ağaç ama gövdeyi kestirmezse, hayatta kalmak için direnirse bir gün mutlaka yeniden çiçek açar. Çünkü her kışın ardından bahar gelir. Bazen geç, bazen erken ama mutlaka gelir. Orhan Murat, inadım inat diyor. İstediği kadar su alsın kunduram. Gemi değilim, batmayacağım. Tutsunlar cehenneme atsınlar beni. İnadım inat, yanmayacağım. Vursunlar belime, kahrolsun vücudum. Yıllarca kahırdan beter olmuşum, ölmeyeceğim. İstediği kadar dönsün bu dünya. Yaşadım, yaşıyorum, yaşayacağım. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.